Hepinize selam, ben Elifsu. Bugün sizlere doğal taşlar nedir, nasıl kullanılır ve ilk aldığınızda neler yapmanız gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Şimdi nasıl kullanılır demeden önce doğal taşlar nedir? Bence önce buna bakmalıyız. Doğal taşlar yani semi-precious stone'lar yarı değerli taş olarak bilinir. Tam değerli taşlar ise birazcık daha elmas, zümrüt gibi pahalı ve yüksek değerli taşlardır. Değersiz taşlar da aslında kaldırımda gördüğümüz kaldırım taşları, çakıl taşları, sahillerde gördüğümüz taşlardır. Doğal taşlarsa yarı değerli taş olarak geçer. Yani pembe kuvars, ametist, kristal kuvars gibi doğal taşlar yarı değerli taşlardır. Doğal taşların ne olduğunu anladıysak nasıl kullanılır'a geçelim. Şimdi doğal taşları ilk aldığımızda mutlaka arındırmamız gerekiyor. Peki doğal taşlar niye arınıyor? Arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Doğal taşlar aslında birer zihin. Yani etrafında olan kişinin enerjilerini, onlara dokunan, onları kullanan kişinin enerjilerini zihninde saklıyor. Ve siz de bir doğal taşı kendiniz için kullanacağınızda bu tüm enerjileri silmeniz, nötrlemeniz gerekiyor. Arındırmak, enerjilerin gitmesi, onları nötrlemek demek. Gelin isterseniz hızlıca bir doğal taşı tütsüyle arındıralım. Tütsülemek en temel yöntemlerden biri. Bir sonraki videolarımda tuzla arındırma, toprakla arındırma, suyla arındırma gibi farklı yöntemlere değineceğim. Ama şu an en temellerden başlıyoruz. Arındırma işlemini tamamladık. Zaten bizden verdiğiniz her siparişlerde tütsü hediye, sipariş verenler bilir bunu. Sonrasında doğal taşları şarj etmemiz gerekiyor. Aslında şarj etmek %100 zorunlu bir adım değil ama eğer yaparsanız enerjiyi ve etkiyi arttıracak bir adım. Şarj ederek doğal taşların enerjisini güçlendiriyoruz diyebiliriz. Şarj etmek içinse en güzel yöntem kesinlikle bir gece ay ışığında bekletmek. Evinizde ay ışığını en güzel alan camın önüne doğal taşınızı koyun. Sabah kadar bekleyin. Ortalama 8 saat yeterlidir. Sonrasında doğal taşınız şarj edilmiş olacak. Geldik doğal taşları kullanmadaki 3. adıma. Niyet etme, yani programlama. Şimdi arkadaşlar doğal taşların birçok farklı özelliği var. Örneğin ametist taşı. Ametist taşı hem kişiye stres olarak iyi geliyor, uykusunu rahatlatıyor hem de kişiye dinçlik yani sakinlik katıyor. Ben diyelim ki ametist taşını stres yerine uyku odaklı kullanmak istiyorum. Bu gibi bir durumda ametist taşını programlamam yani ona bir niyet biçmem gerekiyor. Programlama için doğal taşımızı ellerimiz arasına alıyoruz bu şekilde. Ellerimin arasına aldığım doğal taşı bu şekilde kalbime, bedenime doğru yaklaştırıyorum. Şimdi bu adımda ilk defa programlama yapacaksanız enerjiyi hissedemeyebilirsiniz. Bu çok normal, inanın. Yani ben de ilk defa kullanırken çok yapamıyordum ama her şey zamanla olacak, bana güvenin. Bu şekilde elimin arasına alıyorum. İsterseniz bunu içinizden söyleyebilirsiniz, isterseniz dışınızdan söyleyebilirsiniz. Kullandığınız doğal taşa bağlı ve özelliğe bağlı olarak bu cümleyi kendinize göre uyarlayın arkadaşlar. Sevgili ametist taşım, Tüm uyku problemlerime iyi gel, uykumu rahatlat, uykuda bana huzur ver. Bunu yaparken de bir yandan kendimi uykudayken hayal ediyorum. Uyumaya giderken ametist taşımın yanı başımda olduğunu düşünüyorum ve aslında bu enerjiyle beraber bu programlamayı da güçlendirmiş oluyorum. Doğal taşımızı programladık. Aslında daha fazla yapacak bir adım yok. Tüm adımları yaptık diyebilirim. Özellikle şarj etme adımı zorunlu bir adım değildi ama arındırma ve programlama şarttı diyebilirim. Artık doğal taşınızı güvenle kullanabilirsiniz. Çok sorulan sorularla başlıyorum. İlk olarak doğal taşları ne sıklıkla arındırmalıyız? Şimdi ilk aldığımızda mutlaka arındırmış oluyoruz. Sonrasında 2 haftada bir veya haftada bir doğal taşlarınızı arındırabilirsiniz. Ben en çok kullandığım taşlarımı haftada bir mutlaka arındırıyorum. Her başkası ellediğinde veya böyle enerjim düşük olduğunda da aslında taşlarımı arındırıyorum diyebilirim. Özellikle doğal taşlarınıza sizden başkası dokunmamalı arkadaşlar. Anneniz, arkadaşınız, kuzeniniz kim olursa olsun doğal taşınıza bir dokunduğunda tekrar arındırın. İkinci en çok sorulan soru. Doğal taşım kırıldı, kayboldu, bunun anlamı ne? Bu da bana en çok sorulan sorulardan birisi. Şimdi şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Doğal taşınızın bir enerjisi var ve siz ondan bir niyet istiyorsunuz. Size verdiği bir enerjisi var. Bu enerjiyi yerine getirdiğinde doğal taşlar bir anda kaybolabilir. Kırılmasıysa etrafta negatif enerji çok fazlaysa, sizden nefret eden veya size karşı kötü enerji besleyen insanlar varsa bu doğal taşın kırılmasına sebebiyet verebilir. Eğer doğal taşınızı aylarca arındırmadıysanız da bu da yine enerjisel bir ağırlık vererek doğal taşınızı kırabilir. Buna dikkat edin. Ben boşuna demiyorum her hafta arındırın diye. Üçüncü en çok sorulan soru da burçlar ve taşları. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben zaten birkaç video sonra bu konuya değineceğim. Ama hızlıca cevap almak istiyorsanız aşağıya bir link bırakıyorum. Instagram sayfamızda ve web sitemizde hepsi detaylıca var. Oradan da inceleyebilirsiniz. Açıkçası ilk videonun heyecanı hala üzerimde, biraz gerginim diyebilirim. Umarım güzel ve keyifli bir video olmuştur. Doğal taşlarla ilgili gelen her soruyu, her şeyi anlatmaya çalıştım. Eğer video önerileriniz veya tavsiyeleriniz varsa yorumlarda sizleri bekliyorum. Bir yandan da doğal taşlarla en çok neyi merak ediyorsunuz? Yorumlara yazın. Elimden geleni cevaplamaya çalışacağım. Sipariş vermek isterseniz de web sitemi linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Hoşça kalın, perili kalın. Olmadı.
Tamam. Koymuş.
<laughs> Tamam.
Sen devam et konuya gerçekten.
Tamam.
Heyecanlanma. Yaptığın iş bu senin.
Her gün 1000 defa yaptığım şeyi şu an anlatamıyorum.
Hayır hayır.
Ya kameranın sürekli, sürekli kayıtlı olması var. Örneğin ametist taşı hem strese iyi geliyor hem kişinin uykusunu rahatlatıyor. Örneğin ametist. <laughs>
Ya bozma, hayır hayır. Hayır, onu yap, böyle yaparsan daha çok strese girersin. Videoyu durdurduğun zaman da tekrar bakacaksın. Aksın kayıt. Aksın ya. Kamera arkası lazım bize. Başka hangi adımlarımız kaldı peki?